Halimizin, yolumuzun, perişanlığımızın temeli kesinlikle ifade ediyorum, iktisadi değil, itikadidir. İktisadi demek yani ekonomik. İhtiyacı varmış da adam çalmış diyemezsiniz. İtikadı yok olduğu için çalış, çalıyor. Bir müteahhit, milyarların sahibi bir inşaat müteahhidi, yaptığı inşaatın kumunu, çakılını, demirini çalarken soruyorum size, fakir olduğu için mi çalıyor, imansız olduğu için mi çalıyor? Vallahi imansız olduğu için çalıyor. Neresi fakir? Müteahhit fakir olur mu? Engin Civan denen namussuz genel müdür, Emlak Bankası Genel Müdür, milletin hazinesi. Bu hazineyi soyarken, çalarken, çırparken, yurt dışına aşırırken, taşırırken, kaçırırken, fakir olduğu için, maaşı az olduğu için mi kaçırdı, imansız olduğu için mi kaçırdı? İmansız bak. Demek Türkiye'nin meselesi iktisadi değil, itikadidir. İtikad eksikliğidir. Öyledir. Ülkenin meselelerinin başında itikadi mesele geliyor. İktisadi meseleler itikadi meseleden sonra gelir. Dünyanın da hali budur. Zaman zaman söylüyoruz. Düşünün ki bugün Hindistan diye bir memleket var, Hindistan. Aldığımız haberlere göre yedi yüz elli milyon insan yaşıyormuş. yedi yüz elli milyon, yanlış duymadınız. Bu insanlar bir şeye inanıyorlar, bir şeye itikat ediyorlar. Neye? Büyük baş hayvan dediğimiz, sığır cinsi dediğimiz hayvanları kutsal kabul ediyorlar. Alınmaz, satılmaz, kesilmez, yenmez. O hayvan yaşar, kendisi ölürse ölür, ölmediği müddetçe onun kılına kimse dokunamaz. Kesemez, yiyemez, satamaz. Mümkün değil. Böyle kutsal. Bundan dolayıdır ki Dünya Gıda Teşkilatı'nın raporuna göre şu anda Hindistan'da iki yüz seksen altı milyon sığır salla seyit yaşıyor. Yemek yasak, kesmek yasak. Hint insanları da et yemediği için, o protein denen gıda maddesini alamadığı için her gün yüzlerce adam perişan olarak ölüp gidiyor. Şimdi bunlar fakirliğinden mi ölüyor, cahilliğinden mi ölüyor? Cahillikten ölüyor. Bakın yanlış anlamayalım. Gıda Teşkilatı'nın yaptığı hesaba göre Hindistan'daki sığırları, inekleri, öküzleri, boğaları, danaları kesip de kavurma yapsanız, tenekelere doldurup bugünkü dünyanın iki yüz elli milyon insanın yaşadığı Afrika'ya gönderseniz, Hindistan'daki ineklerin etinden yapılan kavurmayla Afrika'daki bütün insanlar üç sene et ihtiyacı karşılanıyor. Ama kesmek yasak, haram. Kutsal hayvanlar. Sapık bir itikat, yanlış bir inanç. O halde soruyorum, dünyanın perişanlığının sebebi iktisadi midir, itikadi midir? İtikadidir. Bugün Türkiye'de yapılan hesaplamalara bakınız. Çağdaş dediğimiz kadınlar, hani kuaföre gidiyor, makyaj yapıyor, boyalanıyor, cilalanıyor, dudağını, damağını, yanağını, tırnağını ojeyle, rujla, allıkla, yıllıkla, pudrayla, efendim parfümle, kokuyla süslenen, taranan, cilalanan kadınlar. Yapılan bir araştırmaya göre çağdaş kadınların makyajına, yanağına, dudağına, tırnağına, kaşına, gözüne, saçına harcadığı para midesine harcadığından on bir kat fazla. Şimdi soruyorum, bu iktisadi midir, itikadi midir? İtikadidir. İtikadımıza göre bir kadının kendi kocasından başkasına süslenmesi, soruyorum, helal mi haram mı? Haramdır.
Kocasına karşı süslenmesi farzdır. Bir kadın kocasına, yatağına, kocasına, evine karşı süslenmeyi terk ederse, kocasına hoş görünmek, güzel görünmek için giyinmez, kuşanmaz, boyalanmaz, cilalanmaz, kocasının gözüne hoş görünmeyi, güzel görünmeyi, kokulu, rengarenk görünmeyi terk ederse, o kadın cehennemliktir, süslenmek farzdır. Ama kocasına sokağa değil, karının sokakta ne işi var? Bir kadın süsleniyor, püsleniyor, sırtına kadar soyunuyor, cilalanıyor, boyanıyorsa, ancak bu kadın kocasının yatağına böyle girebilir. Sokağa vallahi böyle çıkamaz. İktisadi değil, itikadidir. Türkiye'nin ve dünyanın meselesi ekonomik değil, itikadidir, inançla alakalı. E düşünün bugün Almanya'da hiçbir üretime katkısı olmayan, lüzumu olmayan, önemi olmayan, eti yenmeyen, derisi, kılı kullanılmayan pis bir hayvan var, köpek. Almanya'da polise kayıtlı olarak şu anda kırk sekiz milyon köpek besleniyor. Hani koyun beslense keser yersin. Köpeğin neresini yiyeceksin? Ne işe yarar bu köpek? Apartmanda köpek ne işe yarar? Ama Allah öyle bela vermiş ki Alman milleti insanlara harcadığından fazlasını köpeklere harcıyor. Şimdi bu iktisadi mi itikadi midir? Soruyorum. İtikadi. İtikadımızda evde köpek beslemek haramdır. Bahçeniz varsa bahçede, efendim çobanınız varsa çobanın yanında, başka avcıysanız avcının yanında, köpek bu üç yerde olur. Apartmanda, evde, mutfakta, yatakta, ocakta, kucakta köpek olamaz. Ama dünya sapıtmıştır. Onun için bütün kazandıklarını köpeklere yediriyorlar. Hollanda'da yapılan araştırmalar gösteriyor ki on beş milyon insan nüfusu var Hollanda'da, tam yirmi üç milyon köpek var ona mukabil. Besle babam besle. Her birisi bir it olmuş, it oğlu it olmuş. Neyi besliyorsun, neye yarıyor bu? Eti yok, sütü yok. İnsanlığa katkısı yok. Üretimi yok. Bir ara Fransa'da Müslüman olan ehemmiyetli bir filozof Roger Garaudy, ünlü bir adam gelip konferans vermişti. Konferansa ben de katıldım da orada diyor ki Paris Belediyesi, Fransa'nın baş şehri Paris biliyorsunuz. Paris'te çok büyük bir nüfus yaşıyor. Yerin altında metrolar var, yerin üstünde muhteşem yerler var. Gidip görmek insanı hayrete düşürüyor. Bu şehirde diyor, Paris şehrinde, Paris Belediyesi o kadar köpek çok ki o köpekleri günde iki saat sokaklarda dışarıda gezdirmezseniz bunalıma düşüyorlar. Köpek gezdirilecek. Niye? Nerede bir dikili ağaç, nerede bir dikili sırık bulursa bacağının birisini kaldırıp oraya birkaç damla idrar atacak. Atmasa çatlar. Öyle yaratmış Cenab-ı Hak. Her dikili ağacın dibine pislik ata ata, idrar ata ata dolaşan bir hayvan. Nerede aklına gelirse orada pisleyen bir hayvan. Paris Belediyesi dedi Roger Garaudy, bir günde Paris hudutları dahilindeki köpeklerin pislemesinden dolayı günde on ton köpek pisliği topluyor. Günde on ton. Şu Avrupa'nın medeniyetine bakınız. Orada köpekler saltanattan dolayı ölüyor, Afrika'da ve Asya'da insanlar da açlıktan dolayı ölüyor. Köpekler saltanat sürüyor, insanlar da sürüm sürüm sürünüyor. Böyle dünya yerin dibine batsın. Dünyanın problemi ekonomik değil, itikadidir. İnanç bakımından dünya perişandır. Ekonomik bakımdan perişan değildir. İşte Türkiye'miz, öyle kaynaklarımız var, öyle imkanlarımız var ki bir avuç azınlık, bir avuç azgın adam eline geçirmiş kimse vermiyor.
Türkiye'deki kaynaklarımızın tamamı yüz kalem madde olsa seksenini bir avuç adam yiyor, geriye kalan yirmisini altmış milyon yiyor. Sistem bozuk, rejim bozuk, üretim bozuk, dağıtım bozuk, paylaşım yok, paylaşamıyorsunuz hiçbir şeyi. Bütün bunların değişmesi insaf ile olur, iman ile olur, vicdan ile olur, Kur'an ile olur, Muhammed Mustafa ile olur, başka çaresi yoktur. Demek ki dünyamızın çekilmez olmasının, yaşanmaz olmasının sebebi ahiretsiz bir dünyanın yaşanır hale gelmesidir. Ahiretsiz bir dünya yaşıyor. Hayatımın hesabını vereceğim demiyor adam. Ne haram ne helal düşünmüyor, ne günah ne sevap düşünmüyor, sorumluluk taşımıyor. Ben hayatımın hesabını Maliki Yevmiddin olan Allah'a vereceğim demiyor, demiyor, demiyor. Bu adam çalar da, çırpar da, asar da, keser de, boğar da.